Bilinçaltı Ustalık serisindeki kasete hoş geldiniz. Öz saygı sağlıklı ve mutlu bir yaşamın temel taşlarındandır. Fakat pek çok insan bunun eksikliğinden muzdariptir. Bu kaseti öz değer ve öz sevgi duygularınızı yeniden oluşturmanıza yardımcı olmak amacıyla hazırladım. Zihnimizde huzur, uyum ve denge yaratmak mümkündür. Ve bu nitelikler zihnimizde şekillendikçe hayatımızda da var olmaya başlar. Bu süreç başlangıçta zor görünebilir. Ancak evren düşündüğümüz ve inandığımız her düşünceyi tamamen destekler. Kendinizi gerçekten değerli ve kıymetli bir varlık olarak takdir ediyor musunuz? Yoksa henüz böyle bir övgüyü hak edecek kadar iyi olmadığınızı mı düşünüyorsunuz? Bu kaset içinde zaten bulunan neşe, tatmin ve harikayı deneyimlemenizi engelleyen bilinçaltı engellerini ortadan kaldırmanıza yardımcı olmak için tasarlandı. Sadece bekleyen bir rahatlama var. Bilinçaltı kasetlerinin amacı olumsuz bilinçaltı düşünce kalıplarını zihin düzeyinde yeniden programlamaktır. Bilinçaltı zihnimiz yargılayıcı değildir. Ona verdiğimiz her düşünceyi kabul eder. Bilinçli zihnimiz genellikle olumlu onaylamalara direnç gösterir. Çünkü bu düşüncelerin doğru olduğuna inanmaz. Ancak bilinçaltı onaylamalar bilinçli zihnin müdahalesi olmadan doğrudan bilinçaltına ulaşır. Bu da insanların sorunlarının ötesine geçmelerine yardımcı olur. Çoğunuz sesimi duyma konusunda tercihlerinize sahipken, bu kasette bilinçli olarak duyacağınız şey sadece müzik ve doğa sesleri olacaktır. Bilinçaltınız sesimi alırken size olumlu, sevgi dolu ifadeler sunacaktır. En iyi sonuçları elde etmek için bu kaseti her gün en az otuz gün boyunca dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi değerli olduğunuzu ve mutlu, tatmin bir yaşam sürmeyi hak ettiğinize inanmaya başlayalım. Ve bu sizin için doğru olacaktır. Sevilebilirim çünkü varım. Sen sevilebilirsin çünkü varsın. Kendimi iyi hissediyorum. Sen kendin hakkında iyi hissediyorsun.
Hayatım hakkında iyi hissediyorum. Hayatın hakkında iyi hissediyorsun. Kendimi eleştirme ihtiyacını bırakıyorum. Kendini eleştirme ihtiyacını bırakıyorsun. Teşekkür ederim. Kendimi savunuyorum. Kendini savunuyorsun. Gücümden memnunum. Sen gücünden memnunsun. Gücümü akıllıca kullanıyorum. Sen gücünü akıllıca kullanıyorsun. Kendimi savunmak benim için kolay. Senin kendini savunman kolay. Teşekkür ederim. Ben kendime güveniyorum. Sen kendine güveniyorsun. Kendi değerimi kabul ediyorum. Sen kendi değerini kabul ediyorsun. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Sen kendini seviyor ve onaylıyorsun. Ben bilgeyim ve birim. Sen bilgesin ve harikasın. Kendini takdir ediyorsun. Bana zevk veren bir işte çalışıyorum.
Sana zevk veren bir işte çalışıyorsun. Duygularımı ifade ediyorum. Sen duygularını ifade ediyorsun. Hayatımın kontrolü bende. Senin hayatının kontrolü sende. Ben öz saygı yayıyorum. Sen öz saygı yayıyorsun. Başkaları tarafından saygı görüyorum. Sen başkaları tarafından saygı görüyorsun. Harika, harika sevgi dolu ilişkilerim var. Harika sevgi dolu ilişkilerin var. Nereye gitsem aşk. Gittiğin her yerde sevgiyi deneyimliyorsun. Sevincimi herkesle paylaşıyorum. Sen sevincini herkesle paylaşıyorsun. Ben sevincimi şarkı söyleyerek ve dans ederek ifade ediyorum. Sen sevincini şarkı söyleyerek ve dans ederek ifade ediyorsun. İç çocuğuma bakıyorum. Sen iç çocuğuna bakıyorsun. Ben dünyaya bir hediyeyim. Sen dünyaya bir hediyesin. Yaşamın tümüyle birliğini hissediyorum. Sen yaşamın tümüyle birliğini hissediyorsun.
Övgü çekiyorum. Özgürce övgü veriyorum. Sen özgürce övgü veriyorsun. Başkaları tarafından seviliyorsun. Başkaları tarafından seviliyorsun. Benzersizliğimle seviniyorum. Sen benzersizliğinle seviniyorsun. Başarılı olmayı hak ediyorum. Başarılı olmayı hak ediyorsun. Yaptığım her şeyde başarılıyım. Sen yaptığın her şeyde başarılısın. Yaratıcılığım her zaman talep görüyor. Senin yaratıcılığın her zaman talep görüyor. Kendimi önemsiyorum. Sen kendini önemsiyorsun. Dünyamı seviyorum. Sen dünyanı seviyorsun. Hayatımda iyiliği hak ediyorum. Sen hayatında iyiliği hak ediyorsun. Sen mucizeler için bir mıknatıssın. Gittiğim her yerde uyum yaratıyorum. Gittiğin her yerde uyum yaratıyorsun. Hayatın güzelliğini yansıtıyorum. Sen hayatın güzelliğini yansıtıyorsun. Ben olabileceğim her şeyim.
Sen de olabileceğin her şeysin. Her gün kendimi daha çok seviyorum. Sen de kendini her gün daha çok seviyorsun. Teşekkür ederim. Ailem tarafından seviliyorum. Ailen tarafından seviliyorsun. Ben bir sevgi kabıyım. Sen bir sevgi kabısın. Ben sadece kendim olarak güvendeyim. Sen sadece kendin olarak güvendesin. Ben olduğum gibi yeterince iyiyim. Sen olduğun gibi yeterince iyisin. Özgüvenimi ve özdeğerimi ifade ediyorum. Sen özgüvenini ve özdeğerini ifade ediyorsun. Sen içinde huzur içindesin. Görünüşümden memnunum. Sen görünüşünden memnunsun. Oh, ben olduğum için mutluyum. Sen olduğun için mutlusun. Yabancı olduğum her yerde evdeyim. Sen neredeysen oradasın. Zihnime hayranım. Sen zihnine hayransın. Ben iyi bir insanım. Sen iyi bir insansın. Teşekkür ederim. Hayattan ilham alıyorum. Sen hayattan ilham alıyorsun.
Eğlenmeyi biliyorsun. Her gün oynamana izin veriyorsun. Tüm başarılarımla gurur duyuyorum. Tüm başarılarınla gurur duyuyorsun. Pozitif enerjiyle doluyum. Pozitif enerjiyle dolusun. Aradığım hazineyim. Aradığın hazinesin. Kendimi besliyorum. Kendini besle. Kendime karşı şefkatli ve nazik davranıyorum. Sen kendine karşı şefkatli ve nazik davranıyorsun. Sevilmeye değerim. Sen sevilmeye değersin. Dünya için bir lütufum. Sen dünya için bir lütufsun. Güvendeyim ve emniyetteyim. Sen güvende ve emniyettesin. Var olduğum için sevilebilirim. Sen sevilebilirsin çünkü sen varsın. Kendimi iyi hissediyorum. Kendini iyi hissediyorsun. Hayatımı iyi hissediyorum. Sen hayatını iyi hissediyorsun. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Sen kendini seviyor ve onaylıyorsun.
Tüm hayatla birliğimi hissediyorum. Tüm hayatla birliğini hissediyorsun. Kendimi önemsiyorum. Sen kendini önemsiyorsun. Dünyamı seviyorum. Sen dünyanı sev. Olabileceğim her şeyim. Sen olabileceğin her şeysin. Kendimi her gün daha çok seviyorum. Sen kendini her gün daha çok seviyorsun. İçimde huzur var. Senin içinde huzur var. Dünyamda her şey yolunda. Senin dünyanda her şey yolunda. Dünyamda her şey yolunda. Senin dünyanda her şey yolunda. Lütfen sağlıklı, neşeli ve sevgi dolu bir hayata doğru yol alırken sevgimin ve desteğimin seninle olduğunu bil. Seni seviyorum. Sen yabancı. Seni seviyorum.